Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Cratos uygulamasından bahsedeceğim. Arkadaşlar, Cratos bir oy verme uygulaması. Yani arkadaşlar, siz ya da uygulama sahipleri anket yapıyor. Biz de bunlara oy veriyoruz. Evet ya da hayır diyerekten. Farklı anketlerin sorularını ve cevaplarını siz belirliyorsunuz. Anketlere yorum yazarak, anketleri cevaplayarak arkadaşlar Cratos token kazanabiliyoruz. Ve ayrıca davet ederek de Cratos token kazanabiliyoruz arkadaşlar. Uygulamanın linkini ben videonun açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. İndirdikten sonra uygulamamıza şöyle bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir bölüm geldi. Alt kısımdan sign up diyeceğiz. Nickname yazan kısma kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. Örnek veriyorum, Ramazan 9 yazdım arkadaşlar. E-posta adresimi de buraya yazacağım. Onun altına şifrelerimi yazacağım arkadaşlar. Bunları yapalım. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir bölüm çıktı. Gender dediği yani cinsiyetimiz arkadaşlar. Male dersek erkek, female dersek kadın oluyor. Erkek seçeneğini işaretledim. Buraya arkadaşlar doğum yılımı, ondan sonra ayımı, ondan sonra da doğum günümü yazacağız. Örnek veriyorum. 2000 0606, yani hatta şöyle yapalım. 09 yapalım. Ülkeler kısmında Türkiye'yi seçeceğiz arkadaşlar. Dilimiz diyor. Dilimizi İngilizce yapacağız. Şurada artı bir yazıyor ya arkadaşlar. Buraya tıklayın. Turkey yazın. Türkiye'yi bulun. Buraya telefon numaramızı gireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra örnek veriyorum ki ben telefon numaramı girdim. Buradan send butonuna tıklayacağım bir kere. Tıkladıktan sonra telefonumuza kod gelecek. Telefonumuza gelen kodu buraya yazacağız arkadaşlar. Şunu da unutmayın arkadaşlar, referans kodu kısmı. Referans kodumuzu da videonun hemen yanına veririm. Açıklamalar kısmına da veririm arkadaşlar. 119 C10 C9. Bu C'ler büyük harflerle olacak arkadaşlar. Telefon doğrulamamızı da yaptıktan sonra referans kodumuzu da yazdığımız için arkadaşlar bize 3000 Cratos verecek. Şöyle kullandığım hesaba geleyim arkadaşlar. Cratos'a farz edelim ki girişimizi yaptık. Bakın burada kaydolduğumuz için, yani aralığın sonuna kadar kaydolduğumuz için 3000 Cratos kazanıyoruz. Referans ödülleri de arkadaşlar şu şekilde. İlk 10 kişi arkadaşlar, yani ilk 10 davetten 2000 Cratos kazanıyoruz. Ondan sonraki 10'dan yani 11 ve 20. 200 Cratos kazanıyoruz. 21. referans olursa eğer arkadaşlar Cratos bunu kabul ettirmeyecektir size. Yani referans sınırımız 20 arkadaşlar.
Hemen şöyle şunu kapatayım. My Page kısmındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende 25.640 Cratos var. Yani 20 tane arkadaşlar, siz de referans yaparsanız toplamda 25.000 tane Cratos kazanırsınız. Coin transferde arkadaşlar 50.000 Cratos. Ben Coin transfer dediğimde arkadaşlar benden şifre istiyor. Çünkü ben buna kimlik onayı yaptım. Kimlik onayımız da şu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şekilde TC kimlik numarası falan vermiyorsunuz. Yani 18 yaşından büyük küçük herkes kullanabilir. Buraya girişimi yapayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minimum gönderim 50.000 Cratos arkadaşlar. BEP20 adresimize göndereceğiz. Yani Smart Chain adresimize göndereceğiz. Dileyen arkadaşlar Trust cüzdanına gönderir. 50.000 olduğumuzda Trust cüzdanına gönderir. PancakeSwap'tan satışını yapar. Ya da arkadaşlar ben direkt Trust'la uğraşmayayım diyorsanız da Huobi borsasında listeli bir tokendir arkadaşlar. Hemen şöyle geri çıkayım. Bakın Home kısmı var. Buradan all diyeceğim kategorilerden, yani tümleri. Adam burada demiş ki Bangladeş mi Hindistan mı diyor. Bangladeş dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 Cratos kazandım. Bunlara böyle oy vereceksiniz arkadaşlar. Bunların da bir limiti var. Limiti ne kadar inanın ben de bilmiyorum. Yani benim tahminlerime göre arkadaşlar buradan bir ayda ödeme alırız arkadaşlar. Ne kadar ödeme alırız? Yaklaşık 3000 lira gibi bir ödeme alırız arkadaşlar. Oyumu veriyorum böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 Cratos kazandım. Şimdi başka nasıl kazanabiliriz? Yorum yaparaktan. Good yazın yeterli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 20 Cratos kazandım. Peki siz arkadaşınızı nasıl davet edeceksiniz? My Page kısmına tekrardan girişimizi yaptık. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Invite Your Friends yazıyor. Buraya bir kere tıkladık. Siz de muhtemelen referans kodu oluşmamıştır. Şuradaki referans kodunu bir kere tıklayın arkadaşlar. Size kod oluşturacak. Bu kodla 20 arkadaşa kadar davet edebilirsiniz. Bizim referans kodumuz arkadaşlar hemen videonun dediğim gibi yan tarafında. Bu şekilde Cratos tokenlerini kazanabilirsiniz arkadaşlar. Takıldığınız ya da yapamadığınız yer olursa YouTube yorumlarında ya da Telegram grubumuzda gelerek bize soru sormayı unutmayın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar.